Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Şimdi öyle çok dua edilecek konu var ki, vallahi hani ben sizin seviyenizde değilim esasen. Ben sizin içinizde bulunmanın avantajlarını öbür tarafta yaşayacağımı zannediyorum. Kalpleriniz temiz inşallah, çehreleriniz gibi. Kendinizi imana, Kur'an'a ve geleneklerimizi dünyaya duyurmaya adamışsınız. Gelip esen, üzerinizden geçen fırtınalar, musibetler, gelip size çarpan tsunamiler, sizde katiyen olumsuz bir tesir icra etmiyor Allah'ın izni inayetiyle. Ben de sizin içinizde olma bahtiyarlığını öbür alem itibariyle kendi içimde yaşıyorum. Defaatla söyledim, belki yüz defa olmuştur bu. Size böyle sen de geç, sen de geç, sen geç, sen geç deniyor. Hani ulufe-i şahanelerde liyakat olmayanlara, ulan herkes aldı sen de al var ya, devlet-i aliyede yapılan bir şey, ulufe-i şahane deniyor. Sen de geç. Kıtmir kendini düşünürken böyle, sen geç, sen geç, sen geç diyor bunlar geçen de böyle. Sen de geliyorsun, işte geçen de arz ettiğim gibi dönüp bir geriye bakıyorsun, olumsuz yere sürükleyin şunu. Hayır, madem bunların içindeydi o da, ulan sen de geç yaramaz çocuk, sen de geç. Kendime böyle baktım. Birilerini bu mevzuda mübalağa yapıp, hüsnü zanlarını ileriye götürerek farklı şeyler söylemeleri, farklı şekilde görmeleri, onlar Kıtmir'i hiç alakadar etmez. Kıtmir'i alakadar etmeyen şeyler bence şöyle böyle okumuş, diploma sahibi olmuş, hatta kariyer yapmış insanlar, gönül isterdi ki onları da alakadar etmesin. Fakat şeytan kullandı. Şeytan Kabil'i kullandığı gibi kullandı. Şeytan yeniden bir kere daha Faust Mefisto oyunu oynadı oyununu. Toy Mefisto bir kere daha aldandı.
Başımızı yere koyup bu işle şöyle böyle menfice uğraşan insanların hidayeti için ve aynı zamanda bu işe dilbeste olmuş insanların da kuvve-i maneviyeleri kırılmadan, sarsılmadan bu işi devam ettirmeleri için bence anneniz, babanız, çocuklarınız, eşiniz öldüğü zaman ne ölçüde bir duyarlılık atmosferi içine girer, ağlarsınız. Bence o ölçüde gözyaşı dökerek, Ya Rabbi ne olur yaptığım bu şeyi zalimlere yıktırma, fasiklere yıktırma, hazımsızlara, hasitlere yıktırma Allah'ım diye dua etme. Böyle şeyler, güzel şeyler yaptıklarından dolayı mağduriyete, mazlumiyete, mehcuriyete, mahrumiyete maruz kalan insanlar, onları da maruz kaldıkları bu şeylerden halas eyle diye. Arkadaşlardan bazıları dua ediyorlar. Allahümme itlaka serahi ihvanina ve ahavatina ve asdıkaina ve sadaikina ve ahbabina ve ahibbaina ahibbaina el mazlumin, el mağdurin, el mahcurin, el mevkufin, el mustantakin, el müttehemin bil irhab. Allahümme itlaka serahi haulâi tugnina be en itlâkı serahi men sivak. Allah'ım bunları ekstradan lütfunla yeniden bulundukları duruma çıkar, ıtlak eyle, salıver bunları. Başını yere koy, birinci mesele gibi bunlar için yalvar. Allahümme velayeten tuğnina biha en tevliyeti men sivak. Allah'ım bize dostluğunu lütfeyle ve başkalarına yalakalık yapmadan bizi muhafaza buyur. Allah'ım bizi kendine dost eyle, başkalarına kim olursa olsun, Şeddat olsun, Nemrut olsun, Firavun olsun, Saddam olsun, Gazzafi olsun, başkalarına yalakalık yapma zilletine bizi maruz bırakma. Amin.